Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 21-28 Eylül haftası Başak Burcu'nun düğme falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalımda var Kahve Faslı. Oraya da Ekim ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. 12 eve açılımları yaptım arkadaşlar. Burç burç atıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar tabii ki videoları beğeni yapın ve ayrıyeten abone olmayı unutmayalım. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında bu videoyu HP yapın diye bir yazı geliyor. Videolara puan verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ayrıca videolarımı sevdiklerinize ve kendi kanallarınızda paylaşarak da büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Başak Burcu erkeği ve Başak Burcu kadını. Başak Burcu kadınına şunu söylemek istiyorum. Kendini çok sevildiğini hissedebilir, kendini şanslı hissedebilir bu hafta. Çok sevgi görebilir, saygı görebilir. Bu hafta dileği kabul olabilir. Özellikle ilahiden akan bilgiler çok fazla olabilir. İlahiyle ilgili ilahiden akan o bilinçte büyük bir aydınlanma yaşayabilir. Ne bileyim daha böyle kendini çok aydınlık görebilir. Yine bir şansı yüzüne gülerek mal alım satım kendini güvende hissedebilir. Özellikle bugün bunlar gündemde olabilir bu dönemde kendini çok iyi ifade edebilir. Bakın mavi düğmeyle kendini çok iyi ifade edebilir bu süreçte, iletişim çok fazla kurabilir. Kendini burada sosyal olabilir, sosyal bir çevre edinebilir gibi çok fazlasıyla hayatındaki gündem yeniliklere adım atabilir. Başak Burcu gayet bu konuyla ilgili çok güzel çıktığını söyleyebilirim. Sizi tebrik etmekten başka çare herhalde kalmadı. Başak Burcu kadını ayrıyeten bekarsanız, sevdiğiniz varsa aileyle tanıştırmak gibi ya da iyi bir talibiniz olabilir gibi konuları da söylüyor burada arkadaşlar diyebilirim. Karşınıza birisi çıkabilir, aşık olabilirsiniz. Bir anda aşık olabilirsiniz. Yani duygularınıza çok hitap edebilir arkadaşlar. Tutkulu bir aşk böyle olabilirsiniz gibi gözüküyor. Erkeklere baktığımda karşısında siyah düğme ve yanında tabii ki burada turuncu çakramız nedir? Sakral çakra.
Evet arkadaşlar, evet bir yanda tutku çok fazla var. Bir yanda cesaret de var. Arzu ettikleri hedeflere ulaşma isteği de var. Cinsellik de çok yüksek. Kendini de mutlu hissediyor bu konuyla ilgili ağzı kulaklarında. Belki de istediği bir şeyi kendini ne bileyim kendine doğru mu çekiyor artık bilmiyorum. Bir başarı da olabilir. Bir iş başarısı da olabilir arkadaşlar. Veya çocuğu olmasını istiyorsadır, çocuğu olur yani ya da işinde bir başarı elde edebilir ya da arzu ettiği bir şeye ulaşabilir. Bu ona nedir? Çok mutlu olacak. Yani ağzı kulaklarında yani o kadar mutlu yani diyebiliriz. Ama dikkat etmesi gereken bir durum var. Aslında önünde duran tehlikeyi görmüyor. Bu tehlike geçmişten gelen bir tehlike de olabilir siyah düğmeyle. Geçmişten gelen bir üzüntü, bir şey gelebilir. O sevincin üstüne böyle bir üzüntü tekrarlamak hoşuna gitmeyebilir. Tekrar onu bir sıkıntıya sokan bir durum olabilir. Buna dikkat etmesi gereken bir durum olacakmış gibi gözüküyor. Evet, hani sevincin bu kursağımda kaldı derse, yani zavallının öyle bir durum yaşayabilir gibi gözüküyor ama Allah korusun diyelim. Bu konuyla ilgili özellikle. Diğer taraftan baktığımda para konusunda bakın yıldızınızın çok parlayacağını, her ikiniz de para konusunda çok yıldız paranızın parlayacağını, belki bir değer kazanacağını ya da ne bileyim parayla ilgili belki özellikle erkeğin ailesinden veya aile büyüklerinden bir miras kalabilir. Bu konuda özellikle bir yıldızın para konusunda paranız parlayacak yani bir değer kazanabilir gibi gözüküyor. İş konusunda baktığımda eski bir arkadaşlarınızla ve eski önceden tanıdığınız birileriyle bir iş yapabilirsiniz. Ama sağlam bir iş yapacaksınız. Çapa yanına çıkmış. Güzel haberler de gözüküyor. Yeni bir iş yeri, iş açabilirsiniz. Yeni bir iş dalına yelkenebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir dükkan açabilirsiniz gibi de gündeminizde olabilir. Burada diyor ki sen bunu yaparken belki de çok güvendiğin bir eski tanıdığın birlikte ya da önceden tanıdığın biriyle bir yapmak isteyebilirsin. Bu konuda diyor ki gücünü, kuvvetini toparla, enerjini toparla. Kendini burada özellikle bu konuyla ilgili ne kadar güçlü ve kontrolü eline al diyor. Evet, gücünü ve kuvvetini toparla, kontrolü eline al diyor. Sen kontrolü eline alırsan her şey senin elindeymiş gibi, koymuş gibi bulursun yani. Senin istediğin şekilde ilerler. Tabii ki onların da fikri olacak bir şey yapıyorsan ama kontrol senin elinde olsun diyor. O zaman daha güzel ilerleyecek, sağlam bir şekilde ilerleyecek diyor. Bu konuya dikkat et dedi.
Bugünlerde bayraklı yerde bir işiniz varsa çok nazara geleceğinizi veya öyle bir yere giderseniz oradan çok nazar alacağınızı söylüyor diyebilirim. Başka? <clears throat> Burada <clears throat> erkeğin ailesine baktığımda bir taraftan güneş kartı, bir tarafta dedikodu. Yani bir tarafta da para. Parayla ilgili dedikoduları çok yapılıyor diyebilirim. Aa, nasıl parladılar gibi. Aa, işte gibi gibi. Kadının ailesine baktığımda onların hanede birinin evleneceğini gösteriyor. Bir yolculuk yapılacağını, bir evliliği evleneceğini gösteriyor. Kız çocuğunuz varsa biraz dedikodusu oluyor, bir yolculuk yapacak gibi gözüküyor. Ama bu kızımızın bir yolculuğu da çıkacak ama yüzüne gülüp biraz dedikodusunu da yapıyorlar. İyi yönde mi, kötü yönde mi? Terazi diyor ki burada. İlahi bu yapan kişilere diyor ki ilahi adaletten kork diyor. Unutma diyor. Dön bir arkana bak. Sonra bu dedikoduları yap. Devran döner gelir seni de bulur diyor. Bir şekilde uyarı geldi onlara. Ya da burada ne yapıyorlarsa aynılarını yaşayabilirler. Etme bulma dünyası, etkiye tepki gibi. Bu kızımızın özellikle buradaki durum çok büyük büyük bir farkındalığı var bu kızımızın. Ya buradaki durum ya üçüncü gözü açık, duru görü açık, sezgileri çok açık, çok güzel odaklanabiliyor, çok güzel telepati kurabiliyor. Ne diyebilirim başka? Yani bir şeyleri olacakları daha önceden fark edebiliyor kısacası bu. En iyisi bu, daha güzel oldu. Benim kızım da gülüyor. Farkındalığı çok açık bu kızımızın. Sezgileri çok açık. Sezgileriyle devam etsin. Zaten biliyor, farkında ve bu o yüzden diyor ki ben sizi ilahi adalete bırakıyorum. Emin olun ilahi adalet sizin tepenizde. O kadar akıllı yani. Evet. Başka. Burada erkek çocuğunuz varsa birileriyle tartışacak. Ya sürekli bir şeyler zamanında olmasını istiyor, olmuyor bir türlü, bunu sinirleniyor ya da çok sinirli. Bu süreçte istediği şeyler zamanında olmuyor ve çok sinirli. Böyle diyeyim, çok sinirli.
Aslında iletişim çok güzel kurabiliyor. Ama çok çabuk da parlıyor. Çok sinirli. O sinir neden? Çünkü istediği şeyler zamanında olmadığından sinirleniyor. Ondan kaynaklanıyor. Burada baktığımda çevreyle ilgili sağlık sorunları duyabilirsiniz. İş çevreniz olsun, arkadaş çevreniz olsun, komşuluk çevreniz olsun. Sağlık sorunlarını çok fazla duyabilirsiniz veya duyduğunuz da olabilir. Söyleyebilirim bu konularla ilgili. Bunlar da böyle çıktı arkadaşlar diyebilirim. Açılımınız bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ay, nazarınız da var galiba. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.